Burası Ankara, İstanbul, İzmir, Erzurum ve Çukurova radyoları. Sayın dinleyiciler, on iki Ekim Milletvekili Genel Seçimi dolayısıyla siyasi partilerin propaganda konuşmaları saatinde Birlik Partisi adına Genel Sekreter Şemsi Belli konuşacak.
Sevgili vatandaşlarım, huzurunuza yalan söylemeye çıktım. En süslü palavralarla, en inandırıcı masallarla sizi kandırmak için çıktım huzurunuza. Politikanın çirkef bataklığında servete, şöhrete ve en yüce mevkilere giden yol, sahteciliğin ve yalancılığın köprüsünden geçiyor maalesef. Bu köprüyü geçene kadar herkese dayı diyeceğim, emmi diyeceğim, sayın vatandaşım diyeceğim. Gözlerinizin içine kurnazca bakıp en sahte mimiklerle gülümseyeceğim. Ve on iki Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz günü saat on yedi yirmi dedi mi, saygıdeğer vatandaşlığınızda, pek muhterem yurttaşlığınızda, meydan mikrofonlarının deliklerinde, eskimiş nutukların sayfalarında kalacak. Sen kendi dünyana çekileceksin. Ben senin oylarınla girdiğim bir başka dünyaya. Senin dünyanda tahsildarlar, jandarmalar, aracılar, tefeciler olacak. Banka borcunu ödeyemediğin için altındaki kelimenin üzerine haciz koyan, beni Millet Meclisi'nin kapısında polisler selamlayacak senin vekilin olduğum için. Sen isli ocağının başında ayran çorbasına arpa ekmeği doğrayacaksın. Ben senin mutluluğunu sağlamak için and içtiğim meclis kürsüsünün karşısındaki koltuklarda geceyi hangi zevatla hangi eğlence yerinde geçirebileceğimi düşüneceğim. Senin yaralarına kara sinekler konacak, benim başıma devlet kuşu. Karataşlı dağlarına yol isteyeceksin, kavruk bostanına su, geçit vermeyen çaylara köprü, dermansız hastalarına ilaç, kalaysız tencerene aş, boş gezen oğluna iş isteyeceksin. Ben verdiğin oyların faturasına karşılık seni başımdan savacak bir kartvizit uzatacağım ellerine. Sen Kadirli'de, Karataş'ta, Kozan'da, Erzurum'da, Hakkari'de, Siirt'te çileni çekeceksin. Ben de özel davetiyelerle dinleyici locasına soktuğum hanım dostlarıma sükse olsun diye gündem dışı söz alıp palavra nutuklar çekeceğim. Sonra senin gibi milyonlarca vatandaştan vergi olarak toplanmış millet bütçesinden üç aylık maaşımı ve yolluğumu çekeceğim. Daha sonra da her nasılsa yapılacağını haber aldığım bir okulu bir çeşmeyi kendim yaptırıyormuşum gibi sana müjdeli telgraflar çekeceğim.
Evet sevgili vatandaşlarım, yalan söylüyoruz hepimiz. Utanmadan, sıkılmadan, kösele gibi gölleşmiş yüzlerimiz, hiçbir tutulmayan sözlerimizle yalan söylüyoruz hepimiz. Utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan, tutup yakalarımızdan teker teker şeker pancarı yüklü kanılara koşsanız öküz niyetine çekemeyiz. İbrik leğeni yanı başımıza koysanız gözümüzü hırs öylesine bürümüş ki öz babamızın eline bile bir parça su dökemeyiz. Çürük bir ibrişimdir elimizde politika, kırnak değil. Memleket nerede, ideal nerede, hiçbirimiz bir baltaya sap değil. Viskidir, kokteyldir aradığımız, rakı değil, şarap değil. Füme kostümler dikiliyor terzilerde. İçi boş siyah çantalarla meclis salonlarında kasıla kasıla dolaşmamız için. Tabancalara adımız yazılıyor Kırıkkale'de. Daha bir çalımlı, daha bir cesur birbirimizle dalaşmamız için. Yalan söylüyoruz hepimiz. Yalan, yalan, yalan. Utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan yalan söylüyoruz hepimiz. Nereye kadar sürecek bu yalan ve dolan düzeni sevgili vatandaşlarım? Siyaset hamamının göbek taşında yüzlerinin ve ruhlarının kirini demagojiyle keseleyenler daha ne kadar Türk milletini kandırmakta devam edecekler? Senin oylarını merdiven basamağı yaparak yücelere tırmanan cücelere inanmakta devam edecek misin hala? Bu aldatmaca, bu kandırmaca, bu seviyesiz ve pespaye ayak oyunları politikanın tabii bir gereği olacak tüm hayatımız boyunca. Yürekleri pırıl pırıl insan sevgisiyle, memlekete hizmet aşkıyla dolu, ülkücü ve tertemiz yurt çocukları politikaya bulaşmaktan hep böyle ürkecekler, hep böyle korkacaklar mı? Türk milletinin derdi siyaset madrabazlarının koltuk derdinden, kaşarlanmış particilerin oy derdinden daha mı önemsiz kalacak sosyal hayatımızda? Bunun sorumlusu sensin sevgili vatandaşım. Kafasını ve gönlünü sana adamış olanları değil, kafalarında ve gönüllerinde sadece kendi çıkarlarının planı bulunan kişileri değerlendirdiğin müddetçe siyaset bir ayak oyunu olmaktan kurtulamayacak. Oysa ki biz ayağa düşmüş bir politikanın ortamına girmekten utanç duyuyoruz. Siyasetin bir ayak oyunu olmaktan artık çıkmasını, bir kafa oyunu, bir fikir ve metot mücadelesi seviyesine yükselmesini istiyoruz. Birlik Partisi bu istekle kıvranan ülkücü halk çocuklarının çatısı altında toplandığı bir siyasal kuruluştur sevgili vatandaşlarım.
Birlik Partisi alçaklaşarak yükselmek isteyenlerin değil, en yüce makamın halkın kalbindeki yer olduğuna inananların partisidir. Birlik Partisi tüm reformlardan önce politika anlayışında reform isteyenlerin, halkın partilere ve politikacılara güvenmesi gerektiğini savunanların partisidir. Birlik Partisi, halk çocuklarının meydana getirdiği yüz binlerce kişilik bir kadroyla halkın ta kendisidir. Birlik Partisi, politikayı da, particiliği de kutsal ve kamusal bir görev ve hizmet alanı yapmaya çalışanların partisidir. Çürümüş ve kokuşmuş bir siyaset anlayışını kökünden kazıyıp ona yepyeni bir değer ve anlam vermek çabasında olanların Türkiye'nin sosyal hayatına açtıkları bir umut kapısıdır Birlik Partisi. İsterseniz dört yıllık bir yasama döneminin faaliyet bilançosunu gelin hep beraber inceleyelim aziz vatandaşlarım. Dört senelik koskoca bir dönem içinde irili ufaklı dört yüz elli kanun çıkarmışlar meclisten. Dört yıllık bir süre içinde Millet Meclisi'nin çalıştığı zaman dilimi ise sadece iki bin üç yüz kırk dört saat. Gün hesabına vurursak yalnız doksan sekiz gün. Bu faaliyet için Türk milletinin kesesinden ne harcandığını merak eder misiniz? Onu da söyleyeyim size. Bir milletvekilinin bir tek saati Türk milletinin bütçesine ortalama otuz bin liraya mal olmuş. Meclis çoğunluğunu teşkil eden iktidar partisi, iktidar partisini denetlemekle görevli olan ana muhalefet partisi ve her saati otuz bin liraya mal olan milletvekilleriyle ne yaptılar, nereye yapabildiler ki Türk milletinin mutluluğu için? Toprak kanununu çıkaramadılar. Personel kanununu çıkaramadılar. Orman kanununu çıkaramadılar. Hatta çoğunluk ellerinde olduğu halde çok arzu ettikleri T R T kanununu çıkaramadılar. Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliği, güç birliği, bir nevi gizli koalisyon yaptıkları halde siyasi af kanunu bile çıkaramadılar. Bu kadar işi çıkaramayanlar, çıkarmaya güçleri yetmeyenler, şimdi senin sırtından bir koltukluk göz çıkarma hırsıyla ortalığa düşmüşler deli danalar misali. Seç ve gönder sevgili milletim. Senin sırtına basıp senin sırtını yere getirenleri seç ve gönder. Eskimiş, köhnemiş, kaşarlanmış politikacıları, çeyrek yüzyıldan beri toprak reformuna karşı çıkmış eski tarım bakanlarını, toprak ağalarını seç ve gönder. Bu memlekete demokrasiyi kendisinin getirdiğini iddia etmesine rağmen partisinin içinde bile hala dikta düzenini yürüten, yirmi yedi Mayıs'ın baş teşvikçisi olduğu halde oy sağlamak kaygısıyla yirmi yedi Mayıs'ın gerekçesini bile çürüten siyaset ağalarını seç ve gönder.
Kendi topraklarına, kendi sivil uçağını bile Amerikalıların trafik kulesinden izin almadan indiremeyen ve fakat meclise girdiği gün devletin bağımsızlığını koruyacağına namusu üzerine yemin edecek kadar namuslu geçinen politikacıları seç ve gönder. Anayasanın savunucusu ve koruyucusu geçinip savunduğunu ve koruduğunu iddia ettiği anayasanın anasını eski Demokrat Parti şefiyle gerdeğe sokan, kendisi de sağdışlık görevini yapmaya çalışan piri fanileri seç ve gönder. Dört yılda senin mutluluk düzenini kurabilecek kanunları çıkartmak şurada dursun, dört yılda ancak meclis asansörlerine binmesini öğrenebilecek köy ağalarını, aşiret beylerini seç ve gönder. Sistem ve metot politikacılarınsa karar senin, günah senin, vebal senin, oy senin sevgili vatandaşım. Yarın saat on yedi beşte Birlik Partisi Genel Başkanı ve Ankara Milletvekili adayı Sayın Hüseyin Balan sizlere hitap edecek.
Siyasi partilerin propaganda konuşmaları saatinde Birlik Partisi adına Genel Sekreter Şemsi Belli konuştu.